Haftanın en çok konuşulanları ve A T V ekranından sürprizlere yer verdiğimiz turumuz başlıyor. Dünyanın en köklü moda dergilerinden Harper's Bazaar'ın tüm dünyada düzenlediği ve başarılı kadınları onurlandırmayı amaçlayan Woman of the Year, Yılın Kadınları Ödülleri birçok ünlü ismin katıldığı özel bir organizasyonla Türkiye'de ikinci kez sahiplerini buldu. Gecede Türkiye'nin ilham veren isimlerine ödülleri sunulurken Yılın Yükselen Yıldızı ödülünü Bir Gece Masalı'ndaki rolüyle büyük beğeni toplayan Su Burcu Yazgı Coşkun aldı.
Bundan bir sene önce de bir festival oyununda dünya güzeli bir e, arkadaşla tanıştım. Çok yetenekli olduğu söylendi. Beraber yemek yedik, gerçekten etkisinden kurtulamadım. Sonra da takibe aldım. O günden beri onun her gün yavaş yavaş basamakları tırmanışını ve ışıl ışıl parlamasını keyifle seyrediyorum. O yüzden efendim kim geliyor?
Sevgili Su Burcu Yazgı Coşkun'u alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
I know that you've been running round solo. I got my people in the club and they tell me so. Just as long as you come, my baby, hold tight. And you know that I can make it feel alright tonight.
Çok mutluyum şu anda, çok heyecanlıyım burada olduğum için. Ee, aslında kendim için şu an daha yolun çok başındayım diyebilirim. Çok güzel bir yolculuk bu, çok eğlenceli, bazen zor bir yolculuk ama aslında çok keyif aldığım bir yolculuk. Ee, bu yolculukta destek görmek çok güzel, ee, bu güzel ödülleri almak çok kıymetli. Ee, yanımda olan herkese, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Öncelikle kendi aileme teşekkür ediyorum. Ondan sonra I D ailesine ve Harper's Bazaar ekibine çok teşekkür ederim. İyi geceler diliyorum, iyi akşamlar diliyorum.
I know that you've been running round solo. I got my people in the club and they tell me so. Just as long as you come, my baby, hold tight. And you know that I can make it feel alright tonight.
Bir Gece Masalı'nın güzel yıldızıyla set ziyaretimiz esnasında gerçekleştirdiğimiz röportajımızda aldığı ödülü ve geceyi de konuştuk.
Çok güzeldi tabii ki. Ee, mesleğimi çok seviyorum. Ee, güzel bir dizimiz var ve bu yolda tabii ki takdir görmek, ödül almak çok değerli. Ama onun dışında gece de çok güzeldi. Zaten kadınlar için e, düzenlenmiş bir geceydi. Başlık da zaten Woman of the Year. Ee, herkes çıkıp kadınlar hakkında çok güzel konuşmalar yaptı. Genel olarak gece de çok kıymetliydi benim için, güzeldi.
Sevgili Yazgı, biz de bu harika ödül için seni tebrik ediyoruz.
Teşekkürler, çok sağ olun. <laughs>
Alright tonight. Mm-mm, alright.